Sevgili dostlar, bugün burada sizinle hayatın türlü zorluklarıyla başa çıkma ve engelleri aşma konusunda biraz zaman geçirmek istiyorum. Hayatın inişli çıkışlı yollarında karşımıza çıkan bu engeller bazen bizi durdurur gibi görünse de aslında bize yol gösterir. Onlar aslında içimizdeki gücü ve dayanıklılığı keşfetmek için birer fırsattır. Engeller sadece önümüze çıkan fiziksel veya zihinsel engeller değil, aynı zamanda içsel kısıtlamalarımız ve inançlarımız olabilir. Bu engeller bazen başarısızlık korkusu, belirsizlik, yetersizlik hissi veya dış etmenler olarak karşımıza çıkar. Ancak unutmayın ki bu engeller bize hedeflerimize ulaşmak için cesaret ve kararlılık veren birer sınavdır. Engelleri aşmak için içsel gücümüzü ve motivasyonumuzu harekete geçirmeliyiz. Başarının sırrı pes etmeden, umutsuzluğa kapılmadan ve kararlılıkla ilerlemektir. İşte bu noktada içsel motivasyon ve inanç bizi başarıya ulaştıracak anahtar unsurlardır. Başarı hikayeleri genellikle başarısızlıkların üstesinden gelmek için cesaret ve azim gösterenlerin hikayeleridir. Edison'un binlerce kez deneme yaparak ampulü bulması gibi, başarılı insanlar da genellikle karşılarına çıkan engelleri aşmak için defalarca deneme yapmışlardır. Bu da gösteriyor ki engelleri aşmak sabır ve sürekli çaba gerektirir. Bir engelin üstesinden gelmek sadece bir zafer değil, aynı zamanda kişisel büyüme ve gelişim sürecidir. Engeller bize gücümüzü, kararlılığımızı ve dayanıklılığımızı hatırlatır. Bu yüzden zorluklarla karşılaştığınızda engellerin sizi zayıflatmak yerine güçlendirebileceğini unutmayın. Unutmayın, engelleri aşmak için içsel gücünüzü keşfedin. Her zorluk, gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Güçlü olun, azminizi kaybetmeyin ve her engeli aşacak güce sahip olduğunuzu unutmayın. Hayatın anlamı başarılardan ziyade engelleri aşarken öğrendiğimiz derslerde yatıyor olabilir. Engeller hayatın gerçekliğidir ve biz onların üstesinden gelerek hayatımıza yön veririz. Sevgili dostlar, hepimiz hayatın zorluklarıyla yüzleşiriz. Ancak önemli olan bu zorluklarla başa çıkma şeklimizdir. Güçlü olun, cesur olun ve engelleri aşacak güce sahip olduğunuzu unutmayın. Her engel aslında sizin gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanız için birer fırsattır. Teşekkür ederim.